Dedem olağanüstü toplantı için bizi çağırdı. Nuri'yi Arnavutköy sahilden bizzat ben aldım.
Nena S, S, S ve ekibine Kurtlar Vadisi kumarhane baskını gibi baskın yaptık. Hepsini paketledik, hepsini dünyanın belli noktalarına yerleştirdik, yetiştirdik. Vatana, millete birer hayırlı evlat olmaları için eğittik. Dedem Nuri'ye bir tokat patlattı abi. Abo, Satürn'de deprem oldu. Fakat biliyor musun, bir tane bina yıkılmadı. Çünkü bizde yavşak müteahhit pek bulunmaz. <laughs> Ya Nuri tokadı yedikten sonra utandı mı, sıkıldı mı biz anlamadık ama ben kaçar dedi ve gitti.
Fakat güvenlik önlemleri için Nuri'ye yerleştirdiğimiz flash bellekten haberi yoktu. O Arnavutköy sahilde şaraba, biz dünyaya açılmaya devam ettik.
Dedem baklavanın özel formülünü kulağıma fısıldadı. Meğerse piramitlerin duvarlarına yazmış olduğu kodlar hatalıymış. Dedem çok ileri görüşlü bir adammış. Eğer içimizden birisi hayır mı ederse bunu anlamak için tasarlamış. Ya dedem formülü kulağıma fısıldadı. Ya dedim dede, sen dedim bunu bir kağıda yaz, ben unuturum. Peki be dedi. Artık formül bendeydi. <laughs> Dedem bu olaydan tam 240 sene sonra vefat etti. Uzay uzaylıktan çıktı, Bitcoin ayağa düştü, ekonomik kriz, işsizlik, adaletsizlik, düşüncesizlik, cahillik, dehşetül vahşet. Ya Mars'ta su kalmadı, su, su. Ya balıklar leğenin içinde eylem yaparken öldü ya, ya Mars'ın anasını s*** be. <laughs> Topladım valizi, düştüm yollara. <clears throat>
Hannover'e geldim. Dükkanı tuttum. Lucas Efendi baklavalarıyla dünya çapında ünlü oldum. Baklavanın içine uyguladığımız özel bir subliminal formül sayesinde halk adeta büyülenmiş gibi her dediğimizi yapar hale gelmişti. Siyasete girdik. <laughs>